Ve keza bu güzel, müzeyyen, münevver masnuatın sani için mücerret manevi bir cemali vardır. Ve onun o mahfi hüsün ve cemali için pek çok mehasin ve letaif vardır ki kısa akıllarımız ile idrak edemeyiz. Ez cümle o cemalin kesif aynelerinden biri sat arzdır. Bu sat arz her asırda, her mevsimde, her vakitte daimi tecelli etmekte olan o cilvelerin gölgelerini teşhir, tavsif, ilan ve izhar eder. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın diyor burada da mahfi hüsün ve mutlak bir cemali var. Mektubatta ne diyor? Dünyanın bin sene mesudane hayatı. Krallar ve sultanlar gibi yaşayacaksın. Ah yok, of yok, hastalık yok, elem yok. Dünyanın bin sene mesudane hayatı cennet hayatının bir saatine mukabil gelmez. Cennet böyle bir şey. Demek Cenab-ı Hakk'ın asarı, rahmet ve inayetinin güzellikleri nerede teşhir oluyor? İşte cennette. Cennet bütün mehasin ve güzelliklerin tecellisine makes ve aynadır. Ama cennetin de bin senesi bir an, bir an-ı seyyale, bir saat Cenab-ı Hakk'ın rüyetine, mazhariyete mukabil gelemez. E cennet güzel. Değil mi? Cennette devam, cennetten daha güzel. Devam içerisinde lezzet, lezzet içerisinde kemal, kemal içerisinde devam, ila nihaya devam edecek. Ama Cenab-ı Hakk'ın zatına medar güzellik, Allah'ın rüyetine, Allah'ın rüyetine, cemaline mazhar, cennetteki Müslümanların ulaştığı en zirve kemalat bu. Cenab-ı Hakk'ın rüyetine mazhar, mazhariyet. Rüyete mazhariyetin bir an seyyalesi bütün cenneti insanlara ne yapar? Unutturabilir. İşte bunları diyor, bu manaya medar güzellikleri insanlar kısa akıllarıyla idrak edemezler. Ama Cenab-ı Hakk'ın hüsün ve güzelliğinin, cemal ve kemalinin, bakın burada efendim, kesif aynalarından birisi, latif değil, latif ve nurani değil, kesif aynasından birisi nedir? Sat-ı arzdır. Şimdi şu, şu sat-ı arza bak, şu mevsimler, şu mevsimler içerisinde Cenab-ı Hakk'ın sanatındaki güzellik, şu ikramlar, şu keremler, şu ziyafetler, şu nimetler.
Daime tecelli ediyor mu? Her vakit. İşte dünyada, şu bahar sayfasında, şu bağ ve bahçelerde Allah'ın yarattığı nimetler, şu güzellikler, o baki ve ebedi esma, sıfat ve şuunata ilahiye medar hakikatların neyidir? Gölgeleridir, işaretleridir, alametleridir. Demek, demek yetmiş bin perde arkasında kainatta görünen bu güzellikler arkada mahfi ve mestur zat-ı ilahinin güzelliğinden haber veriyor ve Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatına medar güzellikleri de şu arz sayfası, şu zemin yüzü ne yapıyor? Gölge, o cilvelerin gölgeleri olarak o manayı teşhir ediyor, tavsif ediyor, evet, ilan ediyor ve gözlere göstermiş oluyor.